Merhaba arkadaşlar. Toplantı bitti. Peki ek atamada son durum nedir? Lütfen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu söyleyeyim. Ek atamada son durum nedir? Asıl konumuz bu aslında. Ee, son durum arkadaşlar aslında genel olarak bakarsak, e, şu anda ek atama ile ilgili bir açıklama gelmedi toplantı sonrası. Bu ek atamanın olmayacağı anlamına mı geliyor? Şunu söyleyeyim. Ee, ek atama toplantı içerisinde Milli Eğitim Bakanı ile Cumhurbaşkanı Erdoğan ile işte Maliye Bakanı ile vesaire konuşulduysa, tartışıldıysa eğer ki bu hemen açıklanmayabilir. Yani toplantı bittiği gibi hemen açıklanacak diye bir şey yok. Toplantı bittikten sonra üç saat sonra, beş saat sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan veya Milli Eğitim Bakanı tarafından da açıklanabilir ek atama durumu. O yüzden, e, tabii ki bilemiyoruz. E, toplantı içerisinde ek atama konuşuldu mu, konuşulmadı mı, ne oldu gerçekten bilemiyoruz. Ama eğer böyle bir şey konuşulduysa bu beş saat sonra da veya yarın da açıklanabilir, onu da söyleyeyim. Eğer karar alındıysa. E, bunun dışında ek atamanın, e, biz en azından deprem bölgesi için geleceğini düşünüyoruz. Çünkü öğretmen ihtiyacı var. Yani yeni dönem başlayacak Eylül'de. Yeni eğitim ve öğretim dönemi başlayacak. Ve öğretmen ihtiyacı var. Öğretmen ihtiyacı olduğundan dolayı da biz açıkçası, e, deprem bölgesine bir ek atama bekliyoruz. En azından bir on beş bin bile olsa bir atama bekliyoruz açıkçası. Şimdi tabii ki isteğimiz otuz bin, kırk bin, elli bin ama, e, yani on bin bile olsa on bin öğretmenimiz sevinecek. Bir de bu yönden de bakıyoruz. O yüzden sizlere de açıklayacağımız bu şekilde. Yeni gelişme oldukça sizlere aktaracağız. Lütfen kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.